Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bedenimizde bir alan temizliği yapacağız. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Çalışmayı hazırlarken beynimi teta frekansına geçirdim. Her cümle sonrası yüksek sesle evet dediğinizde bu çalışma bedeninizde, bilinçaltınızda ve tüm hücrelerinizde bir temizlik gerçekleştirecektir. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Bedenimde bulunan, bana hizmet etmeyen, ihtiyacımdan fazlası olan, bütün bakteri, maya, mantar, parazitlerin ve ağır metallerin, en güçlü şifa olan Allah'ın koşulsuz sevgisiyle etkileşime girerek bedenimde etkisiz hale gelmeleri talep edilir. Evet. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Bu oluşumların, ihtiyacımdan fazlasını vücuduma çeken ve vücudumda alıkoyan duygularımın, ihtiyacımdan fazlalarının her zerremde, en iyi en yüce şekilde sevgiye dönüştürülmeleri talep edilir. Evet. Bu videoyu izleyen herkese, en iyi en yüce şekilde bu alan temizliğinin yapılması talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Yorumlara evet yazan ve bir arkadaşıyla paylaşan herkese şifa olsun.